Sen de çekil oradan, fotoğrafa gireceğim.
Evet İlker Bey böyle.
Hazır olduğunuzda başlayabiliriz.
Pardon. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Şuradan çekseydin mi?
Gel abi gel.
Değerli basın mensupları.
Bir dakika.
Abi istersen biraz bir adım daha geri çık.
Geç geç.
O dönemde Biraz şey yapın beraber.
Sen nasılsın?
Hazır mısınız? Buyurun hocam.
Değerli basın mensupları, birkaç gündür bütün Türkiye kamuoyunu meşgul eden Noel Baba giysisiyle bir hastasını ziyaret ettiği için hem hekimler hem de sağlık çalışanları hakkında yürütülen soruşturmayla ilgili karşınıza çıkmış bulunuyoruz. Önce olayı çok kısa hatırlayalım. Bir çocuğumuz, annesi bu hastanede çalışan bir hemşire hanım, bir operasyon geçiriyor. Arkasından önce bu hastanenin başhekimi, sonrasında da bu hastanede çalışan 2 hekim ve 15 kadar hemşire arkadaşımız o çocuğu sevindirmek için bir doktor arkadaşımızın Noel Baba giysisiyle birlikte evine ziyarete giderek ona hediyeler veriyorlar ve bundan sonraki zorlu sağlıkla ilgili sürecinde ona destek olmaya çalışıyorlar. Aslında hekimler ve hastalar arasında özellikle son yıllarda uygulanan bu küresel kapitalist politikalar nedeniyle giderek daha çok eleştirdiğimiz yabancılaşmaya karşı atılmış çok güzel bir adımla karşı karşıyayız. İlk önce şunu söyleyeyim, az önce yukarıda başhekimimizle kutladım. Böylesine bir hastayı evinde ziyaret etmek için hekimlerin, sağlık yöneticilerinin, sağlık çalışanlarının bir ziyarete gitmesinden büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Burada bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ancak gerek başhekimimiz, gerek hekimler, gerekse sağlık çalışanları böylesine bir destek nedeniyle teşekkür edilmeleri, ödüllendirilmeleri beklenirken ilginç bir olay yaşanıyor. Bir başka hastanenin başhekimi buraya bir sağlık müdürümüzün ısrarla inceleme dediği bir işlem için geliyor. Gerekçe de bir web sayfasında bu gidiş ziyaretle ilgili yayınlanan fotoğrafların Sağlık Bakanlığı'na bir şikayet olarak gönderilmiş olması. Kuşkusuz ki böyle bir şikayet gitmiş olsa dahi bizim sağlık yöneticilerinden beklentimiz öyle olur olmaz bütün şikayetlerle hem sağlık çalışanlarını hem hekimleri hem kurumları meşgul edecek, zor durumda bırakacak uygulamalardan kaçınmalarıdır. Bu şikayetin ardından yapılan işlemler, buraya bir başhekimin gelip 16 tane ifade alması gerçekten bizim anlayamadığımız, üzüntüyle karşılaştığımız uygulamalar olmuştur.
Bir meslektaşımızın Noel Baba giysisiyle bir çocuğu evinde ziyaret etmesinin hakikaten ne gibi sakıncası olabilir? Bunu hem hekimler, hem sağlık çalışanları, hem hastalar, hem de siz basın mensupları hep birlikte birbirimize soralım. Burada ne sıkıntı vardır? Bir çocuğu sevindirmenin hayattaki karşılığının böylesine bir cezalandırma süreci olması, böylesi bir inceleme süreci olması bizi derinden etkilemiştir. Sonrasında yürütülen görüşmeler sonucunda bugün memnuniyetle öğreniyoruz ki Sayın Sağlık Müdürümüz konunun bir amacının ötesine giden biçimde soruşturulduğundan duyduğu hoşnutsuzluğu dile getirmiş ve karşılıklı olarak bir özür dileme eylemi de gerçekleşmiştir. Biz her ne kadar bundan memnun olsak da Mudanya Devlet Hastanesi'nin, burada çalışanların böyle bir olayla Bursa'nın ve Türkiye'nin gündemine gelmiş olmasından rahatsızız. Biz hastalarımıza daha iyi koşullarda, onlarla yabancılaşmadan, onlarla karşılıklı diyaloğu geliştirerek hizmet etmenin telaşı içinde olmak istiyoruz. Bu nedenle böylesi olayların bir daha yaşanmamasını, olur olmaz başvurular yüzünden sağlık çalışanların, kurumların, hekimlerin meşgul edilmemesini özellikle rica etmeye çalışıyoruz. Bakın, Türk Cerrahi Derneği'nden hocamız İstanbul'dan işini gücünü bırakarak bugün buraya bu açıklamak için gelmek zorunda kaldı. Biz hepimiz öyle. Boşuna zamanlarımızı bu işler için tüketmeyelim. Bizim hastalarımıza daha fazla zaman ayırmaya, onlarla daha iyi koşullarda daha fazla birlikte olmaya ihtiyacımız var. Bu konuyu Türkiye'nin gündemine getirdiğiniz ve soruşturma açılmadan, sağlık çalışanlarının başına bir şey gelmeden sürecin sonlanmasına aracılık ettiğiniz için de ayrıca Bursa Tabip Odası adına bütün medya mensuplarına, basın mensuplarına teşekkür ediyorum. Şimdi Türk Cerrahi Derneği adına yönetim kurulu üyesi Profesör Doktor Yeşim Hanım sizlerle paylaşacak.
Evet. Ben Türk Cerrahi Derneği Yönetim Kurulu üyesi olarak burada bulunuyorum. Öncelikle Türk Cerrahi Derneği olarak Mudanya Devlet Hastanesi'nde çalışan İlker Şengül'e, Şahin'e bu soruşturma aracılığıyla yapılan taciz ve baskıyı Türk Cerrahi Derneği olarak kınıyoruz. Her ne kadar olay olumlu bir şekilde sonuçlansa da bireysel bir olumlu sonucun bize şimdiye kadar uygulanan baskıları göz ardı edemeyeceğimizi göstermektedir. Şimdi idarecilerin elinde tuttuğu ve çalışanların üzerinde Demokles'in kılıcı gibi sallanan soruşturma yetkisini bir yıldırma aracı olarak kullanması ülkemizde sıradan bir eylem haline gelmiştir. Ancak bu son olayda idari baskının geldiği trajikomik boyut bizi yalnızca hekim olarak değil, insan olarak da çok üzmüştür. Şimdi soruyoruz.
Gündelik hayatı bu kadar siyasileştirmeye ne hakkınız var? Çocuklarımızın masal kahramanlarını siz mi belirleyeceksiniz? Doktor İlker Şahin Keloğlan kıyafeti giyseydi veya Nasrettin Hoca kıyafetiyle çocuğu ziyarete gitseydi bu sizi rahatsız etmeyecek miydi? Mutlu mu olacaktınız? Hasta çocuklarla nasıl iletişim kurulacağını siz mi karar vereceksiniz? Yöntemin ne olacağına siz mi karar vereceksiniz? Sağlık Müdürlüğü her yıl şu oyuncaklarla oynanacak, şu masallar okunacak diye bir liste mi yayınlayacak? Yoksa tümden bu iletişime mi karşısınız? O zaman mesai dışı kılık kıyafet yönetmeliği mi yayınlayacaksınız? Bizi sıkıcı, tek tip, içinde sevecenlik, eğlence olmayan bir dünyaya mı hapsetmek istiyorsunuz? Gündelik yaşamı bu denli siyasileştirme hakkını nereden buluyorsunuz? Hangi ulu reflekslerinizle hasta bir çocuğun mutlu edilmesine karşı duruyorsunuz? Hangi çığırından çıkmış güç sarhoşluğu ile hasta bir çocuğu evinden hastaneye getirip saçma sapan sorularla masum dünyasını siyasi tercihlerinizle kirletiyorsunuz? Binlerce yıllık hekimlik mesleğinin etosuna yaptığınız bu çirkin müdahalelerin aracı olarak genç bir cerrahı kullanma cüretine nasıl buluyorsunuz? Bir hekim, bir hekimin hekimlik anlayışını, bir insanın insanlık anlayışını sorgulamaya nasıl cüret ediyorsunuz? Meslektaşımızın bütün yaptığı insancıl bir şekilde mesleğini icra etmek, sevgiyle ve sevecenlikle çocuğu ziyaret etmektir. Hekimlik yasayla, baskıyla, tehditle yapılamaz. Bu iş gönülle hem de yürekle yapılır. Artık bunu öğrenin, bunun adı da iyi hekimliktir. İyi hekimliğe, hastalarımıza insan gibi davranmaya, hastalarımızı her şeyin önünde koymaya, sağlık hakkını ve mesleki değerleri savunmaya devam edeceğiz. Bu olay maalesef idareci baskının münferit bir örneği ya da sağlık ortamında son zamanlarda yaşadığımız kaosun yol açtığı bir çatışmadan ibaret değildir. Türkiye'de demokrasinin, iyi niyet ve hoşgörü ortamının tümüyle yok edilmekte olduğunun bir kanıtıdır. Sağlık Müdürünü istifaya, Sağlık Bakanı'nı göreve ve vatandaşları da demokrasiye sahip çıkmaya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
İlker. Peki hocam. Hocam da alalım.
Siz de şöyle biraz geri alabilir
Buraya geldiğiniz için ilk önce Cerrahi Derneği olarak hocam Yeşim Hanım'a ve diğer hocam Tayfun Bey'e çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu süreç buraya gelmemeliydi. En azından yani hocalarımız oraları söylediler. Sadece benim söylemek istediğim şu.
Yanlış yapanlar doğruları gördü. Bizden özür dilediler. Biz onlardan özür diledik. İş tatlıya bağlandı ama en önemli olan şey burada şu. Bir daha bunların olmaması, bir daha bir çocuğun üzülmemesi, bir doktorun üzülmemesi, bir annenin üzülmemesi. Sağlık müdürümüzün bir şeyi oldu. Bunu ben söylemek istiyorum. Buraya tabii geldikten sonra keşke dedi beni de çağırsaydınız ben de gelirdim Ege diye. Bu bile toplumsal bilincin nereye geldiğini gösteriyor. Yani bundan sonra mesleğimize aynen devam edeceğiz. Daha iyi bir şekilde devam edeceğimizi düşünüyorum. Daha mutlu oluyorum. Bugün benim odam çiçek bahçesi gibi. Bana destek olan herkese çok teşekkür ediyorum. Size çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. İnsan bazı günlerde çok yalnız olduğunu hissediyor. İnanın çok yalnız.
Hayır, hiç yalnız değilsin, öyle bir şey yok. Bütün hekimler bir aradayız. Yalnız olmak diye bir şey asla söz konusu değil. Bütün güçlüklere karşı hep birlikte mücadele edeceğiz.
İnanın Perşembe günü çok yalnızdım. Ama şu an çok da doluyum. Yani insanların yani diyecek kelime bulamıyorum. Yani gerçekten. Yani olay buraya gelmemeliydi gerçekten. O anne, o kız, o baba üzülmemeliydi. Herkes yaptıklarından pişman ve doğruları gördüler. En güzel şey bu. Bizim yani doktorlar olarak hiç kimseye karşı bir şeyimiz yok. Yani hiç kimseyi öldürelim, yok edelim şeyimiz yok. Yani herkesin doğruyu bulması çok önemli bizim açımızdan. Yani en azından benim açımdan. Yani ben kimseyi üzmek istemiyorum. Yani sağlık müdürünü de üzdüm ben. Biliyorum. Ondan da üzdüğüm için de özür diledim. O da benden özür diledi. Yani ama şu bir gerçek yani çok doldum yani çok doldum ben. Çok yalnızdım yani gerçekten çok yalnızdım.
Değilsiniz. Öyle bir şey söz konusu değil. Bütün meslektaşlar bir aradayız.
Diyeceğim bu. Hepinize teşekkür ediyorum. Yani benim bir tek şey aklım var. 3 gündür Zeynep Sude çok, annesi çok üzülüyor, ağlıyor. Bu konu artık kapansın. Tatlıya da bağlandı zaten. Yani bu olay burada bitsin. Bir daha da olmasın. Yani bir daha Aysun hemşire hanım ağlamasın. Yani Aysun hemşire hanımlar gibi bu konu gündemden çıksın artık. Tek istediğim şey budur. Yani ben mesleğimi yapmak istiyorum. Yani tek işim bu zaten benim. Yani başka elimde başka bir şey de yok. Hepinize gerçekten teşekkür ederim ya. Gerçekten.
Teşekkür ediyoruz hepinize. Duyarlılığınız için.